Hazreti Ayşe'nin Hazreti Peygamberimizle nişanlanıp 3 sene nişanlı kalıyor ve bu da 16 yaşındayken nişanlı. Hani burada ayet-i kerimeler de veriyorlar. Estağfurullah ki ben buna çok kızıyorum. Hani bu ayeti de şuna 9 yaşında evliliğe girme ayetinde şöyle veriyor. Vel estaizu billah bismillah Nisa suresinde vellâi lem yahidn. Hayız olmamışlar içinde işte mihir bahsini geçerken anlatıyor burada.
Burada bakın ama Arapça açısından da bakın ayette ne diyor? Lem yehitne.
Lem yahizna ama orada çok önemli bir şey var.
Ay şimdi bir dakika. Ama oradaki çok önemli işte lem yehitne diyor. Lemma yehitne demiyor.
Yok.
Yani henüz olmamış ayette denmek isteseydi lemma yehitne diye geçerdi.
Şimdi minen nisai diyor. Zaten ayet-i kerimede o kadar açık ve net söylüyor, anladım.
Demek istediğim, niye benim demek istediğimi siz anladınız da seyircilere de belirtelim. Şimdi ayette ergen kızlarla evlenebileceği için o ayeti gösteriyorlar.
Tamamlatacağım. Hmm.
Ama
Hayız olmamış, yani ergenliğe ulaşmamış çocuğuyla
Hı hı.
henüz
evlenmeyi bu ayet-i kerimeyle göstererek şey yapıyor. Halbuki Peygamber Efendimiz
göstermeye çalışıyor. O tarihin,
Çalışıyorlar.
evet.
Daha doğru bir ifade olur.
Halbuki Hazreti Peygamberimiz kesinlikle kızın rızası olmadan nikahı izin vermiyor.
Ha? Hı hı.
Rızası olacak, isteyecek. İstemese diyor karşı taraf diyor zorla diyor onun nikahını alamaz diyor.
Ama zaten bir sınır çizilmiş değil mi?
Buna izin yok mesela.
Yaşla ilgili bir sınır var zaten.
Tabii ki şimdi onu söylüyorum. Zaten nisa demek kadın demektir.
Hı hı.
Kız demek değildir.
evet.
Şimdi vellâi lem yahizna min nisaikum.
Hı hı.
Tamam, min nisa ne demek? Kadın demek. Arapça dilinde bu kadın anlamına gelir.
Hı hı.
Yani çocuğu anlatırken birçok ayet vardır. İşte tıfıl der ya da benat der.
Evet.
Bunlar çocuğu anlatır. Yani kız çocuklarını anlatır. Dolayısıyla burada nisa direkt kadınları anlatır. Kadın demek de hani akil baliğ olmuş bir kadın.
Aynen.
Şimdi bazı ülkelerde veya bazı hastalıklardan dolayı hayız görmemiş kadınlar vardır.
Bu bence çok önemli bir nokta anlatılan.
Bunların iddet bekleme müddetleri hakkında Kur'an-ı Kerim'in belirttiği bu ayet-i kerime tamamen kadınların iddet dönemini beklerken, kadınların, bakın tekrar söylüyorum, iddet dönemini beklerken buradaki yaşayacakları o müddeti anlatıyor.
Nisa.
Nisa, bakın çok önemli. Demiyor bak benat. Çünkü var ayetler benatühünne, mesela kız çocuklarınızı diyor odanıza geldiği zaman diyor işte diyor sizi diyor işte açık görmesin ayet-i kerimede anlatırken orada çocuk kız çocukları diye zaten ayırmış.
Hı hı hı.
Hani 8, 9, 10 yaşında bunları çocuk saymış yani buluğ çağı öncesine.
Hı hı hı. Anladım.
Dolayısıyla burada asla buna yakıştırmak zaten büyük bir günahtır. Zaten Peygamber Efendimiz asla izni olmadan bir kızın evlenmesine izin vermiyor ki kaldı ki bu eziyettir bir kız çocuğu için, yani bu evlilik durumu.
Hı hı.
Ve Peygamber Efendimiz evlendiğinde dediğim gibi Arap kültüründe baktığımızda özellikle
Ya 16 ya 19 yaşındaydı zaten Hazreti Ayşe diyorsunuz.
o 16 yaşında nişanlanıyor ve 19 yaşında da evleniyor Hazreti Peygamber.
Ha, 19 yaşında evleniyor.
Hatta 18 de olabilir. Hani 19'a 18 arası olduğu ki bu tarihlerle sabittir yani bunu.
Hı hı. Hı hı.
Asla çocuk yaşta bir evlilik yapmamıştır.
Hı hı.
Bunu söyleyenler tamamen yani dilime almak istemiyorum yani.
Bir de galiba özellikle bir kesimin hani şöyle diyelim inançla dinle ilgisi olmayıp hatta karşısında olan cenahın kullandığı bir şey değil mi Caner Bey? Sömürülen bir şey bu.
İslam'la ilgili uluslararası getirilen eleştirilerden hani böyle birkaç tane örnek verdik programda.
Hı hı.
Bir tanesi de Habibe Hanım'ın bence çok da güzel açıkladı.
Hı hı.
Ayetteki şeyler de önemliydi.
Evet.
Oradaki Nisa vurgusu, işte çocuk olmaması, işte orada lem yehitne ifadesinin henüz lemma yehitne şeklinde geçmemesi, yani henüz olmamışlar dememesi. Özellikle kadınların hayız görmeme gibi hastalıkları
Hastalıkları, evet.
Hı hı hı.
olanlarla ilgili o ayetin ifade olduğunu açıklaması çok değerli bir açıklama.
Bir de bir parantez koyabilir miyim?
Yani ben onu çok değerli bir açıklama bu konuda.
Lütfen, lütfen. Sonra da sonlandıracağım.
Ben bir iki şey belki ilave edebilirim.
Çok küçük bir şey söyleyip unutuyorum.
Bir parantez açacak lütfen.
Burada ayet-i kerimede zaten hani vela ilem yahizna, diyelim ki burada kadın olmasın kız çocuğu olsun. Peki hayız görmemişleri hangi kategoriye koyacaktık o zaman? Bak bu akli olarak düşündüğünüz zaman burada o zaman kadını hani birinci başında hayız görmüşlerin iddet beklemesi. Sonuncusunda da işte yaşlılar akır, yani yaşı geçmiş yaşlı kadınların işte hayızdan kesilmişlerin daha doğrusu bekleme iddetleri.
Hı hı.
Peki eğer onu da çocuk saysak normalde hayız olmamış kadın nerede o zaman ayet hakkında? Yani hadis hayız görmemiş.
Anladım.
Ya burada bir eksiklik olurdu.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Dolayısıyla nisa üzerinde ağırlıklı olması tamamen kadınları anlatan bir ayet olduğunu söylemek istiyorum burada.
Yok, bence çok önemli bir şey anlatıldı.
Son cümleler.
Çünkü bu çocuk evliliklerle ilgili bu çok büyük bir sıkıntıya yol açan yorum oluyor. Bunun aksi yorumları.
Evet, çok üzücü.
Bir de tabii şuna ilaveten şunu söyleyebilirim. Habibe Hanım'ın o yaptığı yorumu destekleyici. Yani Kur'an'da evlilik çağı diye bir kavram var geçiyor. Yani buradan anlıyoruz ki yani siz hangi iki, hem evlilik çağı ifadesi var hem rüşt var.
Rüşt çağı. Evet.
İkisi de var.
Rüşt, evet.
Rüşt akli olgunluk demek.
Yani bulu. Evet.
Mesela Hazreti Yusuf'a işte yönetimin rüşte geldiğinde verildiği geçiyor. Şimdi hem rüşt hem evlilik çağı, yani hem akli olgunluk hem bedensel olgunluk. İkisine de Kur'an dikkat çekiyor.
Kesinlikle, evet.
Evlilikle ilgili onlarda.
Mirasla ilgili aynı zamanda. Miras mevzuları.
Tabii miras da bence evlilikle ilgili de buna dikkat çekilmesi, burada rastgele bir yaşta evlilik yapılamayacağı gözüküyor.
Ki miras çok önemli.
Peygamberimizin ama tam miras tabii ayrı bir konuya girmek istemedim ama
Toparlayalım. Toparlayalım. Açtık
Hayır, şunu
şu var.
süreyi açtık.
demek istiyorum.
Çocuk evlilikleri,
Hani nafaka harcama konusunda erkek önemli ya burada. Dolayısıyla rüşte ermemiş bir kız ya da erkek akli olmadığı zaman nafakasını harcama da olsun, evi bakımı olsun, rüşte ermeyen, aklı ermeyen bir çocuğun nasıl böyle bir mükellefiyete girebilir?
tabii ben şimdi çok detaya giremedim.
Tamam.
Yetimlere rüşte ermeden malları vermemesi geçiyor ama
Lütfen toparlama cümlelerini kuralım Caner Bey.
Evet, evet.
rüşt para vermekte bakılan bir şeyse evlilikte Parayla ilgili de bir yönetim var.
Nafakayla.
Nedir? Mesela bir mehir verip verme var.
Evet.
Onun şeyi var, ev yönetimi var, şu var, bu var.
Mehir verme, isteme. Aynen.
Ha demek ki o zaman bir rüşte ermeden de kızın evlendilemeyeceği anlaşılıyor. Ayrıca bir evlilik yaşı diye Kur'an'ın vurguladığı kavram var. Ha bu ikisi açısından da alsak 7 yaş ve 9 yaşla ilgili yorumun ki çoğu kimse bununla ilgili ne yazık ki gerçek anlamda 7 yaş 9 yaş olarak yapmışlardır. Uydurma olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilir. Bu büyük ihtimal bana göre kendisi küçük yaşta bir kızla evlenen bir kişinin peygamber de zaten böyle yapmıştı diye bir uydurmayı ortaya atmasıdır.
Ki çok açık bu.
Çok açık.
Ama bu da
Yani çok açık deliller var.
Yani çok net.